Çalıştırıyorum.
Debriyaja bas abi.
Basılı.
Tamam. Çalıştır. Yanar ya. Bastırarak. Ha.
Bu gaz mı?
Şu.
Bu ne?
O fren.
Oğlum çok güzel lan. Çok güzel. Korna var mı?
Var.
Nasıl?
Var.
Oğlum yemin ederim çok zevkli.
Abi çok eğlenceli kullanmak.
Ne?
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceliymiş. Nasıl durduracağım?
Şurada şey var abi.
Ney bu?
Orası şey kastım. Öbür tarafa.
Ney, cikle mi bu? Ney bu?
İşte istop yeri.
Bundan istop etmiyor mu?
Yok.
Niye?
Bilmiyorum. Bazılarında var da bunda yok.
Sen hiç traktör kullandın mı abi?
Yok.
4x traktör kullan bir.
O biraz bozuk.
O da aşırı keyifli.
Oğlum çok güzelmiş ya. Bunu YouTube'a atmamda bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi yok.
<laughs> Tamam, okey, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İzleriz at ya.
<laughs> Hadi eyvallah. Bir de sen kalk git bakayım hadi.
Adam bu. Yok. Buna debriyajı bırak, istop etmez. Gerisi gitmeye devam eder.
250. Çok teşekkür ederim. Sana da kazasız belasız. Neredesin?
Marketteyim.
Çok güzel ya.
Allah Allah.
Vallahi çok rahat, çok güzel. Beğenmedin mi? Ha?
Çok iyi bu da. Güzel ivmeleniyor.
Ne?
Güzel ivmeleniyor. Hızlı hızlı ivmelenmesi güzel.
Bu da çok güzel. Uğur nerede lan?
Polise şikayet edeceğim seni.
Niye?
İyi gizli ajanımız var burada.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Şuna bir bak. Polis.
Neye bak?
Yorgun. Ne istiyorsun oğlum?
Bir şey istemiyorum ya.
Dayak mı yiyeceksin?
Deneme kaydı bu.
Öyle mi?
Yes. Poz ver. Güzel.
Evet, biz bayram bir şey mi çektik?
Neyimizi? Bayram videosu.
Evet.
Sizin okula değil mi?
Ha dur.
Sizin okula değil mi?
Abi.
Ya ne yapıyorsun? Niye dibime giriyorsun kardeşim ya?
Ne diyorsun lan?
Ya yürü git ya.
Yapma bak.
Yapmadım ki bir şey.
Anahtarını alır giderim ha.
Yapmadım bir şey.
Abi yarışalım mı? Ama siz iki atmasanız olur.
Ayıp ediyorsun ya.
Allah razı olsun abi.
Motorun iyisi kötüsü olmaz. Seninki de gayet güzel. Rengi de güzelmiş. Kazasız belasız.
R25 mi abi?
He?
R25 değil mi?
Bu R25, bu da MT25.
Benimki farklı mı? Kaç model abi senin?
İkisi de 2020.
Maşallah abi.
Teşekkür ederim. İnşallah sana daha iyileri nasip olur.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Dikkatli bin abi. Beğendim ama güzel kas takıyorsun.
Artçıda niye kas yok?
Ben abi?
Artçıda niye kas yok?
Abi normalde onun kaskı var.
Artçıda niye kas yok?
Benim kız kardeşim de aceleyle şey yapınca.
Bir daha bindirme. Kask bindirme.
Evet, kas takın oğlum. Bir düşse var ya kafası yarılır ha.
Zaten daha sabah düştük abi. Normalde benim ayna var.
Ulan eşek ya.
Abi geldiğini 200 metre zaten fark ettiriyor ha.
He?
Geldiğini 200 metre zaten fark ettiriyor.
Şunu bir tut.
Oğlum her seferinde keyif alıyorum buna binerken ya.
Ne oldu?
Her seferinde hoşuma gidiyor.
Çok güzel ya.
Ciddi misin?
Götüm titriyor kanka egzozla amına koyayım. Müzik açık. Bak, müzik açık, son ses hala ben egzozu duyuyorum ama.
Evet. Bineceksin mi? Ha?
Çevirmeye gideceğiz birazdan.
Ha?
Birazdan çevirmeye gideceğiz. Çevirmenin oraya kadar olabilir aslında.
Al. Bir gün de şununkini dene. O kadar keyifli ki.
Ha?
600 quick shifter var kanka.
Onu bilmiyorum.
Çok keyifli.
Çevirmenin oraya varmadan göbekte dur.
Tamam o zaman sen Talip'inkini denesene be.
Şimdi mi dedi?
Ha?
Şimdi mi dedi?
Ben buna bineceğim, Talip benim. Yo ben...
Hayır şöyle ya, Salih buna bir
De olur, mantıklı. Bak bunda kanka 600 quick shifter.
altı
Lan bir açıklasana motorunu.
debriyaja basmayacağım mı? Sadece kalkarken ve boşalırken. Yani normal giderken debriyajı kullanmana gerek yok. Direkt atıyor.
Aynen. <laughs>